Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda e, tarlamızın etrafına çit çekeceğiz. Tel çekeceğiz. Her sene çekiyoruz da yine bu sene kazıkları yenileyeceğiz. Çürüyorlar. Yani yağmurlar yağıyor, yağışlar oluyor. Toprağın altında olduğu için odunlar çürüyor, kazıklar çürüyor. Ya hayvanlar falan kırıyor işte. Otları yesinler falan diye. Onları yenileyeceğiz. Bir de tarlanın kenarında sarkan traktörün geçmesini engelleyen bir tane ağaç dalı var. Onu da kesmeye çalışacağız. Malzemelerimiz arkada. Tarlamıza da geldik sayılır. Bu tarlayı biz sorgum sudan otu ekiyoruz. Hayvanları yeşil olarak ot silaj makinesiyle biçip öyle yediriyoruz. Öteden beriye mi?
Aa baba burada ben biraz daha çek dur işte.
Öteden beriye mi?
Ortala biraz yeri.
Kazıklar düşecek.
Tamam istediğim yeter onlar. Onlar kalsın, onlarla işimiz yok.
Yok balkon.
Onlarla işimiz yok. Hmm, şimdi baba. Bak şimdi.
Alayım bunu.
On demiri sen gel şimdi. Buraya bakalım. Sen buraya gel şimdi.
Eski kazıklar.
Emi yok burası bu. Çok buraya yani. Burada. Burada yapın. Hiç fazla gitme. Zaten bakalım fazla da. Ha? Yeter mi dersin?
Bir kere daha.
Tamam istersen. Hı, böyle kalsın şimdi. Tamam. Sonra bak geride oraya karşıya bir tane koyacağız.
Kırıkmış.
İstersen geçelim oraya da bakalım. Gel. Oraya gel.
Burası sert.
Sert oğlum, çayır yeri. Kasayı kırdılar. İşte burada kuçalar o zaman bir malzeme geldi. Kırdılar. Ya soğuk kazacağız. Sağlam kazıkmış. Samet. Dur şimdi şöyle bir sivriltelim bunu ama dur sen tutamazsın. Şöyle biraz baba. Bak, bak şimdi bunun olduğu yere çakacağız ben diyorum ya sen.
Ama kökü aşağıdalar.
Neyi kökü?
Onun olduğu yer.
Yo ben oraya çakmayacağız. Onun yanına çakacağız. Diyeceksin. Anladın mı?
Tamam.
Bu sene bu yazda çok malzeme geçecek buradan. Ümit burada. Böyle çak işte. Anladın?
Tamam.
İstersen yardım edeyim.
Yok be.
Yeter hava. Tamam, fazla açmana gerek yok. Dur. Tamam. Buna oraya çekeceğiz. Ya tut bana. Tut böyle sana doğru çek sen birazcık. Alttan tut. Nasıl baba?
Bayağı oturdu. Dur. Geleceğiz onu.
Bak şimdi. Şöyle. Çek sana doğru hafiften onu böyle. Hı, dur. Birazcık şey ister. Neyse. Dursun şimdi. Tamam tamam, orada duracak. Buradan bunu bağlayacağız. Anladın mı? Bu kapı. Bu kapı.
Diğerine.
Al oğlum.
Diğerine.